Hepinize arkadaşlar, evet bugün abi neredeymişiz biz? Minecraft oynuyoruz. Ha, lav gölü bulmuştuk şöyle bir. Ben şuradan bir kazmak istiyorum abi. Yani keşfe çıkacağız bir bölüm normalde ama şöyle biraz daha maden yapmak istiyorum. En azından şu tarz biraz hazırlık olsun. Biraz daha elmas bulmamız gerekiyor çünkü gençler. Yani mecburen biraz maden yapıyorum. Oo, açısıya kadar. Abi elmas çıktı. Gravellerin orada elmas çıkıyor. Şöyle bir kazayım ben ya. Bakalım abi. Bir. Var mı acaba daha? 2. Güzel. 3. 4. Bu kadar mı? Fena değilmiş. 4 tane çıktı. 6 elmasımız oldu abi. Nasıl? Nasıl elmas buluyoruz ama servet kazma yaptığım zaman daha çok verecek diyorum ama elmas artık bence zor değil bulmak abi. Ben öyle düşünüyorum. Bir kere bulunca hep veriyor zaten. Hep çıkartabiliyorsun yani. Sıkıntı olmuyor. Şöyle biraz daha kazalım. Buraları benim hoşuma gitti. Bakalım biraz daha elmas bulsak aslında hiç fena olmaz. Yani elmas set de yapmamız gerekiyor. Yani Nether'a gideceğim ama Nether'a gitmek biraz sıkıntı gençler. Kötü bir yerden doğmuşuz sürekli. Nether portalını benim değiştirmem lazım. Nether portalı değişmezse işimiz kolay olmayacak. Buradan çıkacağım zaten ya gençler, yani burada çok yapacak. Abi bir elmas daha, bir elmas daha. Abi ne oluyoruz?
Kaç elmas çıktı? 5 elmas da buradan çıktı. 11 elmasım oldu abi. Deli gibi de bu ara altın, demir, memir bir şeyler bulduk. Ya size şöyle diyeceğim, inanmayabilirsiniz belki ama hani altınları gördüm ya ben. Dedim bu altınlar varsa, daha demin de altınlar vardı, dibinde elmas çıktı. Yine elmas çıkabilir ki aynısı oldu abi. Bir elmas madeni bulduk oğlum biz. Gençler ben normalde bu bölüm çok elmas kazmayacaktım. Yani arada biraz elmas arayacaktık, çıkacaktık. Belki halen de öyle olabilir ama işimiz pek kolay olmayacak abi ya. Şöyle şöyle yapalım abi. Graveller çünkü biliyorsunuz gravellerin olduğu yerde elmas çıkar her zaman. Şimdi kaz bakalım abi. Küreyi de bitireceğiz ama gravellerin olduğu yerde elmas çıkar gençler. Bu tarz yerlerde çıkıyor. Mesela biraz önce öyle bir şey denk geldik abi. Kürek kaz. Hadi bakalım. Herhalde bitti diye düşünüyorum. Bitmemiş abi. Bitmiyor ya. Kazmayı bitirmeye hiç niyetim yok abi. Biraz daha yana doğru gidelim. Heh, tamam. Şimdi kazabiliriz ama bir dakika meşale yapmam lazım. Ya şöyle istiyorum, biraz daha elmas bulalım ya. Şu an mesela buldum ya. Geçen bölümde bulmuştuk. Hep buluyoruz artık. Elmas bulmaya başladık. Solunda elmas bulduğumuz bölüm vardı mesela. Oradan iyi çıktı elmas. Tabii dünkü bölümde az bulmuştuk. 2 falan bulmuştuk da. Şimdi mesela bence bayağı gayet iyiyiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi de mesela deli gibi elmas bulduk. Yani elmas kazmanın parasını çoktan çıkardık zaten. Maden abi maden. Ne yani, bugün elmas cennetine denk geldik. Abi sorun şu. Biz madensiz hayatta boyuna gelişemeyiz. Daha sonra maden anlamında biraz rahatladıktan sonra benim hedefim şey olacak gençler. Bu oyunda artık bir yerleşim yeri. Kesinlikle lazım yani. Şimdi bakalım biraz daha elmas bulursak aslında fena olmaz. Hadi bakalım abi. Elmas çok iyi ya valla. İyi oldu bugünkü bulduğumuz elmaslar. Ve sulu bir yere denk geldik abi.
Bir dakika. Su nereye çıkıyor acaba ya? Kötü oldu bu. Hadi abi madenden çıkalım aslında da şu demirleri almadan çıkmak istemiyorum. Bir daha demir istemiyorum çünkü. Bir daha demir diye uğraşmayacağım abi. Alabildiğimiz kadar alalım abi. Redstone da alalım abi. Envanter. Tamam, envanter varmış abi, alabiliriz. Şimdi bir de buradan gidelim bakalım. Redstone var, yakında graveller vardı. Bence fena buradan elmas çıkacaktır. Bu taktiği daha önce denemiştik biliyorsunuz ki. Oluyor abi. Redstone'un arkasından elmas çıkıyor. Sadece redstone'ları takip edin birazcık. Abi altın da çıktı. Tamam, buradan devam abi. Biraz madenin içinden geçtik ama. Evet, burada altın varmış. Tamam, şöyle devam edelim abi. Şimdi geriye doğru kazıyoruz. Ha bakın biraz daha redstone. Tamam, bu kadar redstone yeter. Çok fazla işime yaramaz redstone zaten. Genelde her serimde böyle toplarım abi ama hiç öyle kullandığımda olmamıştır redstone'u. Adam akıllı neredeyse hiç kullanmadık ama ray anlamında kullanılıyor tabi. Yani ray sistemi çekmeyi düşünüyorum. Evet, yine graveller. Umarım fazla uzun sürmezler. Tamam, hadi gidelim ya. Çıkıyoruz abi madenden. Sulu yerden denemeyeceğim. O riski almak istemiyorum abi. Şöyle yapalım da. Ha, dönüş. Dönüş yolumuz.
İyi altın bulduk bu arada burada. Harbi iyi altın çıktı ha. Tamam abi, hadi gidelim. Ya aman demirleri kim ne yapacak artık. Bunun çıkışını bulmam lazım benim. Bakalım bulabilecek miyiz? Göreceğiz. Aa, demir bırakmışım burada ben bir tane. Giderdim aslında da abi yeter ya valla. Ya da gidelim lan. Şuradan gidelim bu sefer de. Bu sefer buradan dedim abi. Bir iki dakika videomuzu bitirelim. Süremiz bitiyor çünkü. Bugünün bu videonun başlığı çıktı abi. Deli gibi elmas. Deli gibi elmas çıktı harbiden yani. Ama biraz daha bulabiliriz abi. Bence olabilir. Yani iyi elmas bulduk ama biraz daha bulmamız lazım. Bu tür şeyleri yapın işte. Benim yaptığım gibi yapın abi. Siz kendi serinizi oynuyorken, elmas arayacakken olduğunuz yere gitmeyin. Başka yerlerde kazmaya çalışın. Daha çok çıkıyor abi. Ben öyle yapıyorum. Daha çok elmas buluyorum mesela. Ya çok bayağı çıkıyor ya. Gerçi şu an 13'teyiz ama. O lapis. Alırım lapislerimi. Büyü için işimize yaramayacak çok fazla. Yarayacak da gerek yok abi. Lapis de olmaz ya. Köylülerden alacağız büyüleri. Abi bölümde her şeyi bulduk ya. Şöyle biraz daha gidelim abi. 13'te olsa elmas çıkması lazım. Hadi biz level inelim abi. Level daha inelim abi. 11'den kazanım. Tamam. Elmas çıkartasıya kadar abi gidiyoruz. Bu arada elmas kazmayla kazınca elmas daha mı hızlı geliyor ya? Siz de iyi biliyorsunuzdur. Videonun süresi ufaktan bitiyor. Ben de çok da uzatmak istemiyorum ama şu meşalelerimiz bitsin. Son duruma bakalım. Tamam gençler, ondan sonra zaten duruma göre videoyu bitiririz. Kömürlerimi alırım ama abi. Kömürleri alırım. Şöyle biraz da kömürleri alalım. Son videolar biraz kısa oldu. Onun için de uzatıyorum abi. Haksızlık olur yani. Sorular kısa. Kısaltmayın videoları. Hadi lan son bir şansla biraz elmas ver be. Hadi be oğlum be. Son meşale abi hadi. Şu yer kararısıya kadar derken yer bulduk bir tane.
Abi hadi gidelim. Evet gençler, video burada. Abi. Elmas kaçırmışız. Abi hem de nasıl bir elmas kaçırmışız. Arkadaşlar videoyu tam bitirmek için öylesine koştum. Elmas bulduk. O kadar güzel ki bitirmek istemiyorum. Yeni yerler keşfediyoruz. Düşünün ya. Ya şu gravel'lar başımızı sürede üstü öldük ha. Buna gerek yok abi. Lav var burada. Ya burada bitiriyorum videoyu abi. Bir sonraki bölümde burada olmayacağım. Çıkmış olacağım. Görürsünüz zaten. Şöyle envanteri de son bir defa göstereyim. Şov yapmışız yine. Görüşmek üzere. Hoşçakalın abi. Yine unuttum abi. Bay bay.